Cumhuriyetimizin temelinde iki tane önemli anlaşma var. Bunlardan biri Lozan Anlaşması, diğeri Mudanya Ateşkes Anlaşması ki Mudanya Ateşkes Anlaşması'nın diğer adı Mudanya Askeri Sözleşmesi'dir. Yani aslında orijinal metinde Mudanya Askeri Sözleşmesi diye geçer. Ve bakın, Lozan Anlaşması'nı hep konuşuruz ki yakında benim de Lozan'la ilgili bir kitabım çıkacak. Yine çok konuşacağız. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığının temeli Lozan Anlaşması'dır tartışmasız. Lozan'ı hep konuşuyoruz, hep anlatıyoruz ama biraz Mudanya'ya haksızlık ediyoruz sanki. Çünkü Lozan'daki büyük başarının arkasında Mudanya'da elde edilen büyük zafer vardır. Şu arkamda gördüğünüz binada iller kurtarıldı, ilçeler kurtarıldı. Bütün bir Trakya kurtarıldı. Şu arkamda gördüğünüz binada. Şimdi barış müzakerelerine, ateşkes müzakereleri nerede yapılacak? Mustafa Kemal Paşa Mudanya'yı istemişti. Yani Mudanya isteği de bizden geldi. Onlar istemedi Mudanya'yı tabii ki. Biz istedik. Mudanya'da 3 Kasım'da ateşkes görüşmeleri başlasın dedi Mustafa Kemal. Ve İsmet Paşa'yı Mudanya'ya gönderdi. Neden İsmet Paşa? Şunun için. Çünkü burada da bir muharebe olacağını biliyordu. İsmet Paşa Batı Cephesi komutanıydı. Psikolojik üstünlüğü vardı İngiltere'ye karşı, Fransa'ya karşı, İtalya'ya karşı, Yunanistan'a karşı. Türk ordularının Batı Cephesi komutanı. Onun için Mustafa Kemal Paşa özellikle İsmet Paşa'yı gönderdi Mudanya'ya. Eskiden bizimle böyle masada oturmazlardı. Bizi masaya bile kabul etmezlerdi eskiden. Bize hasta adam derlerdi ve yapacakları anlaşmaları kendileri yapar, bizim önümüze koyarlardı imzalayın diye. Aşağılayarak. O devir geride kaldı bakın. İlk kez Mudanya'da karşılarında dimdik oturan bir Türk komutan var. İngiliz'in, Fransız'ın ve İtalyan'ın karşısında dimdik oturan bir Türk komutan var. Onlarla eşit, onlarla aynı, onlarla egemen bir devletin lideri olarak, temsilcisi olarak orada oturan bir Türk komutan, muzaffer orduların bir komutanı var. Bakın ne kazandık arkamda gördüğünüz binada.
Ya haritada göstermeden olmuyor. Ya şu gördüğünüz bütün illeri biz burada kurtardık. Üstelik bunun için yeni bir savaş yapmadan, diplomasinin gücüyle, bu mücadelenin öneminin farkında olmadan bu topraklarda dolaşıp nefes alan insanlarımız var. Bunu anlatmamız lazım, bu mücadeleyi. Bu da bir borçtur. Biz aydınların görevidir, öğretmenlerin görevidir. Bu da bizim borcumuzdur bunu anlatmak.
Biz bunu okullarımızda anlatamıyoruz.
Aa evet, bu büyük bir eksiklik tabii. Çok büyük bir eksiklik.
Müfredatımızın içinde yok. Biz de zaten bu sene bu haftaya, bu 9 güne sizinle başlamak istememizin sebebi buradan yaratacağımız bilinç ve iradeyle yeniden bunu okullarımıza sokarsak buranın ne kadar önemli bir yer olduğunu, bu sürecin ne kadar önemli olduğunu Türkiye Cumhuriyeti için bütün çocuklarımıza anlatıp Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu yeri ziyaret etmelerini her Türk çocuğunu sağlayabilirsek sizin de katkılarınıza ne mutlu bize.
Yok. Harika.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben şu arkamdaki binada emperyalist ülkeleri ilk kez bir anlamda teslim aldık. Onları ilk kez bakın, dünyada daha benzeri yok. Yani daha sonra da Lozan'da asıl büyük darbeyi vuracağız. Ama Lozan'a gidebilmek için buradaki bu toplantı çok önemliydi. Yani ilk kez Mudanya'da emperyalizm o yenilgiyi kabullendi.
Lozan'dan da bir cümleyi ben bir daha söyleyip buraya bir atıfta daha bulunayım. İsmet Paşa'nın söylediği çok önemli söz.
Evet.
Beyler, ben buraya Mondros'tan değil, Mudanya'dan geliyorum.
<laughs> Israrla, ısrarla. İsmet Paşa'nın verdiği cevap, Sayın Başkan'ın verdiği cevap. İsmet Paşa az önceki gülümsemesiyle Lord Curzon'a diyor ki, ben buraya Mondros'tan gelmedim, Mudanya'dan geldim diyor. O kadar anlamlı ki yani biz zafer kazanarak geldik buraya, Mudanya'dan. Çok teşekkür ederim hatırlatma için. Sağ olun. Sağ olun.
Bu mu? Ah tatlım bitti. Sanırım zor toplanırız bu defa. Belki iyi gelecektir ikimize bu veda.